Dağım ovam yaylalarım, nerede benim emmim dayım? Yoksulluktan aldım payım, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Yoksulluktan aldım payım, köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm. Anam babam halalarım, susuz kaldı tarlalarım. Nerede garip bacılarım? Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Nerede garip bacılarım? Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm. Yaş geldi 45-50'ye, dertleri çektim sineye. Gidenler dönmez geriye, köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Gidenler dönmez geriye, köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm.
Mehmet Kaçan söyler sözüm, yoksulluktan gülmez yüzüm. Su toprağı çeker bizi, köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Su toprağı çeker.
Arif Kuyucu, 1950. Doğdu doğalı bu köylüyüm ben.
1955'te doğmuşum. Ben doğduğumda bu köy 60 haneydi. Şimdi 200 hane oldu. Gelirimiz çiftçilik ve gölcülük. Bize göl kurudu, yine de verim veriyor.
Ben Derekabağ köyünden Ramazan Uysal. 1949 doğumlu. 5 çocuğum var. Doğup büyüme bu köydeyim. Daha ileriden geldiğini, göç ettiğini duyuyorum ama bilgim yok. Balıkçılık yaptım. Kamışçılık yaptım. Hala da yapıyoruz. Tarıma dayalı. Başka bir yapacağım iş yok yani. Sazan balığı, turna balığı. Biz yılan diyoruz da turna balığı geçer o. Burada o balıklar çok su varken çok ekmeğini yedik. Çok da balık vardı burada yani. İşte küçüğünü o zaman almazdık yani satılmıyor diye. Büyükler vardı böyle. Onlarla idare ederdik kendimizi. Şimdilik bu kadar, başka bir göl kurudu gitti. O durumlar bitti yani. Hasır tokunuyordu. Kamışı bazı ihtiyaç olanlara satıyordu. Sonra seka fabrikası açılınca, fabrika olunca vatandaşın biraz maddi gücü çoğaldı yani iyi oldu. Ondan sonra şimdi hala da kuru olduğuna rağmen maddi durumu kamıştan elde ediyor maşallah. Gelirimiz iyi, gölün geliri yani. 949 doğumlu, 61'de okul açıldı. 12, 14, 14, 12 yaşında ben okula girdim. O anda 35 haneydi. 60'larda. Öğretmenler sorardı hanemizi, ondan kaldı aklımda. Şu anda 200 hane. Yani çoğaldı köy. Eski durum yok, bitti yani. 40-50 sene önceki durum böyleydi.
Yaşar Sarıkoç. Kamışları yaptırıyoruz, yurt dışına ihracat ediyoruz. Tarattırıyoruz, bağlattırıyoruz. Ondan sonra ben balya yapıyorum. Şimdi yurt dışına gönderiyor. De buradan geçiniyor. Yani mesela işin durumuna göre 40 kişi, 50 kişi çalışıyor yani günlük.
Yar sevdim emir dalı, aslı da karabalı. Gülüm böyle olmuyor da dünür salayım baylı. Aman yar yandım yar, öldüm yar, erdim gelin. Gülüm böyle olmuyor da dünür salayım baylı. Aman yar yandım yar, öldüm yar, erdim gelin. Aman yar yandım yar, öldüm yar, erdim gelin.
Burası Eber Gölü. Ekmek teknemiz bizim. Kamışı biz bununla biçiyoruz. Orakla. Çiftçiyiz. Geçimimizi kamışla sağlıyoruz. Bura bizim ekmek teknemiz yani gördüğünüz yeşil olan yer. Bunlar hep ihracatlık oluyor. Yurt dışına gidiyor. Çatıda kullanıyorlar. Öyle yani. Çocukluğumuzdan beri yapıyoruz yani. 25 senedir falan bu işi yapıyoruz. Çocukluğumuzdan beri. Kazanıyoruz. Kasım ayında başlarız. 2 ay biçim vardır bunun. 2 ayda biçiyoruz. Sararıyor. Yaprağını döker. Ondan sonra ihracata veririz bunları.
Yar sevdim emir dalı, aslı da karabalı. Gülüm böyle olmuyor da dünür salayım baylı. Aman yar yandım yar, öldüm yar, erdim gelin. Gülüm böyle olmuyor da dünür salayım baylı. Aman yar yandım yar, öldüm yar, erdim gelin. Aman yar yandım yar, öldüm yar, erdim gelin. Yar erdim gelin. Gülüm böyle olmuyor da dünür salayım baylı.